Ekranları başında ve sosyal medya hesaplarından bizleri izleyen sevgili vatandaşlarımız, kıymetli basın mensupları. Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü. Birbirini seven bütün vatandaşlarımızın Sevgililer Günü'nü kutluyoruz. Yılın her günü aramızda sevgi, saygı ve hoşgörünün daim olmasını diliyoruz. Deva Partisi Genel Merkez Başkanlık Kurulu'nun altmış dördüncü toplantısını icra ettik. Alınan kararların hayırlı olmasını diliyoruz. Bugün partimizin Kocaeli İl binasında elektrik, akaryakıt ve doğal gaz başta olmak üzere ard arda gelen zamlara dikkat çekmek için asılan afişlerimiz kesilmiş ve yakılmıştır. Bu tarz saldırılarda bulunanlar Deva Partisi kadrolarını korkutabileceklerini, yıldırabileceklerini sanıyorlarsa bu büyük bir yanılgıdır. Umuda dair söyleyecek sözü olmayanlar baskı ve yıldırma politikalarıyla netice alamazlar. İktidara buradan sesleniyoruz. Sizler çok öncesinden ahlaki üstünlüğünüzü kaybettiniz. Siz kötülükle kaybedeceksiniz. Bizler sevgiyle kazanacağız. Deva Partisi Kocaeli Teşkilatı'na geçmiş olsun dileklerimizi bir kez daha buradan iletiyoruz. Sevgili vatandaşlarımız, değerli basın mensupları, hafta sonu Ahlatlıbel'de Cumhuriyet tarihimiz ve demokrasimiz açısından tarihi bir toplantıya şahitlik ettik. Deva Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Demokrat Parti, Gelecek Partisi, İyi Parti ve Saadet Partisi'nin kıymetli genel başkanları güçlendirilmiş parlamenter sistemi görüşmek üzere bir araya geldiler. Bu toplantı Cumhurbaşkanlığı hükûmet sistemi adı verilen keyfi ve kural tanımaz yönetim anlayışından kurtulmak için bütün Türkiye'ye umut oldu. Kutuplaşmanın değil, uzlaşma kültürünün ilk adımı olan bu toplantı, ülkemizi en kısa zamanda hukukun üstünlüğüne kavuşturmak için yapılmıştır. Güçlendirilmiş parlamenter sistemin yol haritasını belirleyecek geçiş süreci de toplumumuzun her bir kesimiyle istişare edilerek şekillendirilecektir. Sevgili vatandaşlarımız, güçlendirilmiş parlamenter sistem ile her bir vatandaşımızın doğuştan gelen temel hak ve hürriyetleri güvence altına alınacaktır. İfade özgürlüğünün ve inandığımız gibi yaşamanın tadına varılacaktır.
Eşit ve özgür bireyler olarak hayatımızı sürdürdüğümüz müreffeh bir Türkiye'ye birlikte kavuşacağız. Her bir vatandaşımızın Avrupa Konseyi ve Avrupa Birliği normları çerçevesinde huzura ve istikrara kavuştuğu bir Türkiye hayaline ulaşacağız. Cumhuriyetimizi Aziz Atatürk'ün çizdiği hedef doğrultusunda muasır medeniyetler seviyesinin en üstüne taşıyacağız. Kıymetli vatandaşlarımız, sevgili basın mensupları, ülkemizin geleceği için attığımız somut adımlar sonrası gözlerinizdeki umut ışığını görüyoruz. Bu durum bizleri güzel Türkiye'mizin geleceği adına inanılmaz derecede mutlu ediyor. Sizlerden aldığımız olumlu dönüşler motivasyonumuzu kat be kat artırıyor. Yarının Türkiye'sini hep birlikte inşa edeceğiz. Türkiye'yi krizlerin ülkesi değil, çözümlerin, adaletin, barışın ve fırsatların ülkesi haline hep birlikte getireceğiz. Kıymetli vatandaşlarımız, altı kıymetli liderin güçlendirilmiş parlamenter sistem görüşmesi sonrası İktidar Partisi mensupları her zamanki gibi çirkin algı operasyonlarından geri durmadı. Türkiye'yi yönetmeyi bırakıp algıyı yönetmeyi şiar edinen bir iktidardan da başka bir şey bekleyemezdik. Deva Partisi, aziz milletimizin iradesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen her bir siyasi partiye eşit mesafededir. Kaldı ki millet iradesinin temsilcisi ve yasal zeminde siyaset yapan her siyasi parti ile de görüşür. Ancak sadece ve sadece çamur atmayı bilen iktidar mensuplarına ve küçük ortaklarına buradan soruyoruz. Millet iradesini temsil eden iki H D P'li bakanın altmış üçüncü Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nde yer alması için imzayı Sayın Cumhurbaşkanı atmadı mı? iki bin on dokuz yerel seçimleri öncesinde P K K elebaşısı Abdullah Öcalan'ın mektubunu T R T ve Anadolu Ajansı aracılığıyla duyurulmadı mı? Kırmızı bültenle aranan Osman Öcalan T R T ekranlarına kimin talimatıyla çıkarıldı? Ey iktidar mensupları! Sizlere algı operasyonu yapmaya değil, milletimize karşı dürüst olmaya davet ediyoruz. Kıymetli basın mensupları, seksen dört yaşında ağır hastalıkları bilinmesine rağmen Nusret Muğla cezaevinde hayata veda etti.
Legal bir bankaya para yatırdığı ve legal bir derneğe üye olduğu için hapiste tutulan Nusret amca, hukuksuz bir şekilde hasta hasta cezaevinde tutuldu. Ey iktidar mensupları! Bu durumu hangi vicdana sığdırıyorsunuz? Bu tarz suçlarda milat sadece sizler için mi geçerli? Hadi Nusret amcayı hapse sığdırdınız. Bu zulmü kalplerinize nasıl sığdırıyorsunuz? Bu durum ahiret inancınızın neresine sığıyor? Nusret amcaya Allah'tan rahmet, ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Nusret amcayla aynı kaderi paylaşan hasta mağdurların en kısa sürede özgürlüklerine kavuşmasını temenni ediyoruz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.